Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu ne kafamdaki? Biliyorsunuz uyumak kolay bir şey değil artık günümüzde. Size teknolojiyle uyumanın beş farklı yolunu göstereceğim. İnanılmaz teknolojik aletler. İzleyin. Aura, uyuduğunuz ortamdaki gürültü kirliliği, oda sıcaklığı ve ışık seviyesini belirler. Ona göre uyku sırasında çok önemli olan melatonin hormonu salgılamamız için ihtiyacımız olan ışığı size verir. Örneğin melatonini arttıran turuncu ışık. Hiçbir şey giymenize de gerek yok. Aura'ya bağlı olan bir pedi yatağın altına koyun yeter. Fiyatı üç yüz dolar. İşte birçok kişinin isteyeceği bir ürün. Hatırlarsanız geçenlerde çalar saatle uyanmak zararlı demiştim. İşte bu saat sizin kalp atışlarınıza ve uykudaki hareketlerinize göre uyanma saatinize en yakın anı belirliyor ve sanki yanınızda güneş doğarcasına bir ışık veriyor. Siz de en doğal şekilde uyanıyorsunuz. Yani uyanmak istediğiniz saate en yakın saatte. Fiyatı da yetmiş dolar tabii, yurt dışında. Cocoon adı verilen bu kulaklık sizi uyurken dış dünyadan tamamen koparıyor. Hem dışarıdan içeriye ses almıyor hem de uykuya dalış evrelerinizi kontrol edip ona göre ya sizin belirlediğiniz ya da kendisi belirlediği huzur verici sesleri dinletiyor. Her yerde kullanabileceğiniz bu ürün ortalama yüz elli dolar. Luna, lüks bir uyku için tasarlanan bir uyku gözlüğü. Bu akıllı uyku maskesi sayesinde asla gözünüze ışık gelmiyor. Ve aynı zamanda programlanabilir O L E D ekranı sayesinde aynı iki önceki ürün gibi çalar saat olmadan sizi gün ışığını taklit ederek uyandırabiliyor. doksan dolar verirseniz. Ve benim favori ürünüm, rüyalarımızı kontrol etmemizi sağlayan bir uyku gözlüğü. Evet, yanlış duymadınız. Rimi isimli bu gözlüğün içinde bir sıra L E D bulunuyor ve en derin uyku olan R E M uykusuna geçildiğinde bu lambalar hafifçe yanmaya başlıyor. Siz de o an rüyada olduğunuzu uyanmadan anlıyorsunuz ve rüyada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Tabii bu ürünü yapanların iddiaları bu. Doğru mu değil mi bilmiyorum açıkçası. seksen dolar verirseniz rüyalarınız sizin kontrolünüzde. Evet, bence en güzeli en sonuncusuydu. Şu rüya gördüren ve rüyanızı kontrol ettiren gözlük. Bende sadece bu var ve toplam bunların hepsi altı yüz doksan dolar gibi bir rakama mal oluyor. Aslında şöyle söyleyeyim size, normal şehir hayatında yaşamasanız gerçekten bu parayı harcamadan da çok güzel uykular uyuyabilirsiniz. Bunlar size hep doğada uyumayı vaat eden aletler. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve buraya tıklayarak başka bir videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.